Sevgili arkadaşlar merhabalar. Kültür konumuzun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde baş belası olan kültür kavramlarını göreceğiz. Yani en çok karıştırdığımız, okurken dahi sıkıldığımız bu kültür kavramlarını göreceğiz. Dersin sonunda da bir ölçme değerlendirme etkinliği yapacağız ve inşallah artık sorun olmaktan çıkaracağız bu kültür kavramlarını diyelim ve vakit kaybetmeden hangi kültür kavramlarını görecekmişiz bakalım. Hocam şunları göreceğiz. Baskın kültür, alt kültür, popüler kültür, karşıt kültür, kültür şoku, kültürel yayılma, kültürel yozlaşma, kültürleşme, kültürlenme, kültürleme, kültür emperyalizmi, kültürel özümseme, kültür merkezciliği, yabancı kültür hayranlığı ve kültürel görelik. Hocam amma da çok kavram var. Gerçekten haklısın. Çok fazla kavram var. Ne yapalım? O halde şöyle yapalım. Dörtlü gruplar halinde bunları işleyelim. Her dörtlü gruptan sonra tekrar yapalım. Zaten videonun sonunda da ne yapacağız? Ölçme değerlendirme etkinliği yapacağız. Umarım bu şekilde kalıcı hale gelir. İlk dörtlü grubumuz gelsin. Baskın kültür, alt kültür, popüler kültür ve kültür şoku hocam. Baskın kültürle başlıyorum. Bir toplumda egemen olan, bir toplumda yaygın olan kültüre baskın kültür deriz. Baskın kültür kendi yaşam tarzını, kendi alışkanlıklarını, örfünü, adetlerini kendi içerisinde yer alan alt kültürlere sahip olduğu siyasi ve ekonomik güçle dayatmaya çalışır. Hocam alt kültür ne ola ki? Şudur hocam. Baskın kültür içerisinde yer alan, bazı özellikleri bakımından baskın kültürden ayrılan, kendine özgü örf adetleri olan ancak baskın kültürle de uyumlu olan kültüre biz hocam alt kültür diyoruz. Hocam örnek verin, verelim. Türkiye'de baskın kültür hangisidir? Türk kültürü. Peki Türkiye'de alt kültür olan hangisidir? Çeçen kültürü, Arap kültürü bunlara örnek olarak verilebilir. Peki popüler kültür nedir hocam? Çok kolaylıkla tüketilebilen, dünyanın her yerine yayılabilen, geniş halk kesimi tarafından benimsenen ama çok kolaylıkla ortadan kaldırılabilen ve şu anda da kültür endüstrisi tarafından benimsenen kültürdür. Hocam şöyle bir örnek vereyim size. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Gangnam Style diye bir şarkı vardı. Dünyanın her yerine yayıldı. Milyarlarca kez izlenmiş YouTube'da. Nasıldı? Gangnam Style, Gangnam Style. İnsanlar, çocuklar, herkes bu hareketleri yapıyordu. Tişörtlerini giyiyordu, nesnelerini satın alıyordu. Şu an kimse hatırlıyor mu? Hayır, hatırlamıyor. İşte bu popüler kültürdür. Son kavramımıza bakalım süper dörtlüden kültür şoku. Nedir hocam? Şudur. Bir kültürden başka bir kültüre geçen bireylerin yeni kültüre ayak uyduramamaları sonucunda ortaya çıkan kültürel çatışma, sıkıntı ve bunalımlardır. Örneğin bir Türk'ün Almanya'ya gittiğinde yaşadığı sıkıntı, bunalım ve çatışmaya biz kültür şoku diyoruz. Hocam nerede yaşıyor? Aile içerisinde yaşıyor, gelenek göreneklerde yaşıyor, yemekte yaşıyor. Bu nedir? Bir kültür şokudur. Şimdi tekrarlıyorum. Baskın kültür nedir? Egemen ve yaygın olan kültürdür. Alt kültür nedir? Baskın kültür içerisinde yer alan ama onunla uyumlu olan ancak bazı özellikleri bakımından ondan farklı olan kültürdür. Popüler kültür kolaylıkla tüketilebilen, dünyanın her yerine yayılabilen ve çok çabuk ortadan kaldırılan bir kültürdür. Çünkü sürekli yeni akımlar geliyor. Kültür şoku neydi? Bir kültürden başka bir kültüre geçen bireylerin O kültür içerisinde yaşadıkları şoklar, sıkıntılar ve çatışmalardı. Şimdi de ikinci süper dörtlüğü ele alalım. Bunlar kültürel asimilasyon, kültürel yozlaşma, kültür emperyalizmi ve yabancı kültür hayranlığıdır. Kültürel asimilasyonla başlıyorum. Nedir hocam? Bu şudur. Bir kültürün kendi içerisindeki azınlık kültürü kendine benzetmesi ya da kendi içerisinde eritmesi olayıdır. İki türlü olur. Ya gönüllü olur hocam ya da zorla olur. Gönüllü olan nedir? Kişinin baskın kültüre benzeyip onun içerisinde eriyip yok olmasıdır. Asimilasyondaki diğer kısım ise zorla olur. Devletler zorla alt kültürün örfünü, gelenek göreneklerini, dilini ve dinini yasaklayarak onları kendisine benzetmeye çalışır. İkinci kavramımız kültürel yozlaşma. Nedir bu? Yabancı kültürlerin etkisiyle ve kişilerin de kendi kültürüne sahip çıkmamasıyla meydana gelen bozulmaya biz kültürel yozlaşma diyoruz. Yozlaşma bozulmadır. En çok dilde olur. Mesela nedir? İşte merhabayın hello ya da bye bye. Bunların hepsi kültürel yozlaşma örneğidir. Ya da çıkın e, sahaya, bakın bakalım dükkanların tabelalarına, hepsinin yabancı kelimelere dolu olduğunu, yabancı ve Türkçe karıştığını görürsünüz. Bu da kültürel yozlaşma örneğidir. Bir diğer kavramımız olan kültür emperyalizmi ise bir topluma ait olan maddi ve manevi öğelerin bir başka toplum üzerine yayılması olayıdır. Yani Batı'nın ve A B D'nin kültürel öğelerinin az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler üzerinde yayılmasına biz kültür emperyalizmi diyoruz. Örneğin Coca-Cola'nın her yere dağılması ya da fast food kültürünün bütün dünyada etkili olması örnek verilebilir. Peki gelelim yabancı kültür hayranlığına. Bu nedir? Bir bireyin içinde bulunduğu kültürü çirkin ve değersiz görerek diğer kültürlere özenmesi, hayatına geçirmek istemesi ve diğer kültürün unsurlarını olumlaması olayıdır. Yani kişi kendi kültürünü beğenmeyip diğer kültürlere hayranlık duymasına yabancı kültür hayranlığı diyoruz. Şimdi gelelim bu süper dörtlüyü tekrar etmeye. Ne dedik hocam? Kültürel asimilasyon neydi? Bir egemen kültürün içerisinde yer alan azınlıkları kendine benzetmesi ve eritmesi olaydı. Peki kültürel yozlaşma neydi? Bozulma olaydı. Yani bireylerin özellikle dillerinde meydana gelen bozulmaya kültürel yozlaşma diyoruz. Peki emperyalizm neydi? Egemen kültürün diğer kültürleri kendine benzetmeye çalışması ya da kendi kültür öğelerinin onların üzerinde yayılması olayıydı. Peki yabancı kültür hayranlığı nedir? Kişilerin kendi kültürünü beğenmeyip onları çirkin bularak diğer kültürlere hayran olması, onlara benzemeye çalışmasına da yabancı kültür hayranlığı diyoruz. Şimdi gelelim üçüncü süper dörtlüye. Kültürel değişme kavramıyla başlayalım. Kültürel değişme nedir? Bir toplumun kültürel yapısında kısmen ya da tamamen olumlu ya da olumsuz yönde gerçekleşen farklılaşmaya biz kültürel değişme diyoruz. Karşıt kültür ise egemen kültür yapısı içerisinde yer alan ama egemen kültüre meydan okuyan, ona alternatif olduğunu düşünen, ondan farklı olan, hatta onun yapısıyla ters olan kültüre biz karşıt kültür diyoruz. Ki kendisi var olan egemen kültürü kabul etmiyor. Dikkat ederseniz alt kültür egemen kültürle uyum içerisinde yaşıyordu. Karşıt kültür ise çatışma içerisinde olduğunu gözlemliyoruz. Peki kültürel görelilik nedir hocam? Bu da şudur.
Bir toplumun ya da bir kültürün kendine özgü özelliklerinin olması ve hiçbir kültüre benzememesi olayıdır. Örneğin Türk mutfağı ve Japon mutfağını buna örnek verebiliriz. Peki kültür merkezciliği nedir? Şudur hocam. Bir bireyin kendi kültürünü esas alarak diğer kültürleri kendi kültürü açısından değerlendirmesi ve diğer kültürleri küçük görmesidir. Örnek olarak Nazilerin Almanya'sını verebiliriz. Naziler kendilerinin üstün ırk olduğunu, üstün kültür olduğunu iddia ediyorlardı. Bu da kültür merkezciliğine girer hocam. Peki gelin bu süper dörtlüyü tekrar edelim. Ne demiştik? Kültürel değişme. Kültürel değişme bir toplumun kültürel yapısında kısmen ya da tamamen olumlu ya da olumsuz anlamdaki farklılaşmaya kültürel değişme diyoruz. Peki karşıt kültür neydi hocam? Egemen kültür içerisinde yaşayan ama ondan farklı olan, ona meydan okuyan ve ki ondan daha üstün olduğunu iddia eden kültüre biz karşıt kültür diyorduk. Peki kültürel görelilik neydi hocam? Bir kültürün kendine has özellikleriydi. Peki kültür merkezciliği nedir hocam? Kültür merkezde bir kültürün içerisinde yer alan bireylerin kendi kültürlerini üstün görmesi, diğer kültürleri küçümsemesi olayıdır. Gelelim son dörtlümüze, yani kültürleme, kültürlenme, kültürleşme ve kültürel gecikme kavramlarına. Kültürleme nedir hocam? Kültürleme eşittir sosyalleşme. Yani bireyin içinde bulunduğu kültürün duygularını, düşüncelerini, davranış kalıplarını, örflerini, adetlerini öğrenerek topluma uyum sağlama sürecidir. Peki hocam kültürlenme nedir? Bakın ne harfi her şeyi değiştirecek. İki farklı kültürün bir araya gelerek ikisinden de farklı etkileşimleri sonucunda bir kültür ortaya çıkıyorsa, sentezlenen bir kültür ortaya çıkıyorsa bu kültürlenmedir. Örnek verelim. Köyden kente göç eden birinin ne köylü kalabilmesi ne de kentli olabilmesi sonucunda ortaya çıkan gecekondu kültürü nedir hocam? Kültürlenmedir. Peki kültürleşme nedir? Kültürleşmede de iki farklı kültür bir araya gelir, etkileşim içerisinde bulunur, bilgi alışverişinde olur ve her ikisi de değişir. Örnek verelim. Mesela biri Trabzonlu olsun, biri de Adanalı olsun. Üniversitede tanışmışlar, ev arkadaşı olan iki arkadaşı düşünelim. Biri Trabzon'la ilgili şeyler söylüyor, biri Adana'daki var olan yerel şeylerle ilgili bir şeyler söylüyor. Her iki tarafta ne oluyor? Bir şeyler öğreniyor. Kültür alışverişinde bulunuyorsa her ikisinden farklı bir şey ortaya çıkmıyor. Sadece bir bilgi alışverişi ya da kültür alışverişi ve kültür etkileşimi varsa biz buna kültürleşme diyoruz. Yani her iki tarafta ne olmuş? Kültürleşmiş oluyor. Peki hocam kültürel gecikme nedir? Şudur hocam. Kültürün maddi unsurların hızla değişmesine rağmen manevi unsurların yavaş değişmesi sonucunda ortaya çıkan dengesiz duruma, yani uyumsuzluğa, boşluğa kültürel gecikme diyoruz. Peki gelin bu süper dörtlüyü tekrar edelim. Kültürleme neydi? Sosyalleşmeydi. Kültürleşme neydi? İki farklı kültür etkileşiyordu. Onlardan farklı bir kültür ortaya çıkıyordu. Yeni bir sentez ortaya çıkıyordu. Biz buna kültürlenme diyorduk. Kültürleşmede de iki farklı kültür karşılıklı olarak bir araya geliyordu. Bir kültür alışverişi vardı, bir etkileşim vardı. Her ikisi de değişiyordu. Kültürel değişme ise maddi öğelerin, özellikle teknolojinin hızla gelişmesiyle manevi öğelerin yavaş değişmesi arasındaki boşluktu. Yani maddi öğe çok hızlı değişiyordu. Manevi öğe o kadar hızlı gelişmiyor.
Aradaki boşluğa, gerilime, uyumsuzluğa biz ne diyoruz? Kültürel gecikme. Ve artık ölçme değerlendirme etkinliğimize geçelim. İlk sorumuz, yaptırım gücü çok az veya hiç olmayan yöresel davranışlardır. Yaptırım gücü olmadığı için kolay terk edilir. Daha çok insanların birbirlerini görerek taklit etmesiyle oluşuyor. Hocam bakın, görerek varsa göreneğe gidiyoruz hocam. Peki bir kültürün kendi içindeki azınlık kültürü eritmesi, kendine benzetmesi olayına bakın, eritme var ve kendine benzetme var. Nereye gideceğiz? Kültürel asimilasyona. Peki uyulması zorunlu olmamakla beraber toplumsal baskı sebebiyle uyulan normlardır. Bayram ziyaretleri, el öpmeler nedir hocam? Adettir. Peki bir toplumda baskın olan kültürden bazı farklılıklar gösteren, azınlıkta kalan fakat baskın kültürle uyumlu yaşayan kültürdür. Bakın çatışan kültür demiyor. Uyumlu diyorsa alt kültüre gidiyoruz. Peki bir topluma ait maddi ve manevi kültür öğelerinin başka toplumlar üzerine yayılması emperyalizme, yani kültürel emperyalizme götürür bizi. Peki kuşaktan kuşağa aktarılan, toplumsal bütünlüğü sağlayan, yaptırım gücü örf ve adetlere göre daha zayıf olan davranış kalıplarıdır. Pilav ve ayran günü, mezuniyet törenleri nedir hocam? Gelenektir. Peki bir kültürden başka bir kültüre geçen bireylerin yeni kültüre ayak uyduramamaları sonucunda ortaya çıkan çatışmaya, sıkıntıya, bunalımlara ne diyoruz? Kültür şoku diyoruz. Peki bir toplumun işleyişinin temeli olarak görülen, toplumun yaşamında bireylerin kendilerine uymaya mecbur hissettiği davranış kalıplarıdır. Neredeyse yasa kadar etkili olan şey neydi? Töre ve örflerdir. dokuza geldik. Yabancı kültürlerin olumsuz etkisi ve toplumun kendi öz değerlerine yeterince sahip çıkmaması sonucunda meydana gelen bozulmaya, kültürel bozulmaya ne diyoruz? Kültürel yozlaşma. Peki ona geldik. Bir toplumun kendine özgü yaşam tarzına, bilgi ve görgü kurallarının tamamına ne denir? Kültür denir hocam. on bir. Bir toplumda yaygın olan kültüre ne diyoruz? Baskın olan, egemen olan kültüre baskın kültür diyoruz. Kolay tüketilebilen, yaygın olan, geniş halk kitleleri tarafından kabul görmüş, günümüzde bir kültür endüstrisine dönüşmüş olan kültür nedir hocam? Popüler kültürdür. Evet, devam ediyoruz. Bitti mi? Bitmiyor hocam. on üçteyiz. Kültürün maddi unsurlarının hızlı değişmesine rağmen manevi unsurların yavaş değişmesi sonucunda ortaya çıkan dengesiz duruma ne diyoruz? Kültürel gecikme. Peki iki farklı kültürün etkileşime girmesiyle birbirini etkilemesi, her ikisinin de değişmesi kültürleşmedir. Ama deseydi ki her ikisinden farklı bir kültürün ortaya çıkması kültürlenme diyecektik. Bakın on beşte görüyoruz. İki farklı kültürün etkileşimi sonucunda ikisinde bulunmayan yepyeni bir kültürün, yepyeni bir sentezin ortaya çıkması nedir? Kültürlenmedir. on altıdayız. Toplumun kültürel yapısının kısmen ya da tamamen ya da olumlu ya da olumsuz bir şekilde farklılaşması kültürel değişmedir. on yedi. Bir kültürün içinde baskın olan kültüre meydan okuyan, norm ve yaşam biçimlerine ters düşen, onu ortadan kaldırmaya çalışan, ona alternatif olan kültür nedir?
Karşıt kültürdür hocam. on sekiz. Bir kültürün kendine has özelliklerinin olması, başka hiçbir kültüre benzememesi kültürel göreliktir hocam. on dokuz. Bir bireyin kendi kültürünü esas alarak diğer kültürlerini kendi kültürü açısından değerlendirmesi, onları küçük görmesi kültür merkeziyetçiliğidir. yirmiye geldik. Bireyin üyesi olduğu toplumun duygu, düşünce ve davranış biçimlerini, kısacası kültürünü öğrenerek topluma uyum sağlaması kültürlemedir. Diğer ismi de sosyalleşmedir. yirmi birdeyiz. Bir bireyin içinde bulunduğu kültürü çirkin ve değersiz görerek diğer kültürlere özenmesi, hayatına geçirmek istemesi, onları olumlaması nedir? Yabancı kültür hayranlığıdır. yirmi iki ve son kısma geldik. Toplumun herhangi bir gelişim aşamasında insan etkinlikleri aracılığıyla üretilen her türlü ürünü kapsamaktadır. Hangi kültürdür? Tabii ki hocam maddi kültürdür. Maddi kültür insan ürünü olan her türlü araç gereci kapsar diyelim ve burada da beşinci ünitemizi bitirelim. altıncı ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.